Mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günlerde olmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaşın bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı. Barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin geleceğim tarihim şerefim şiirim her şeyim yeryüzünde yer beğen nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeceğim